Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kulunatik izleyeceğiz. Böyle bir sakin giriş oldu. Özür dilerim. Daha yeni kalktım. Ne? Böyle haldeyim. O zaman arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar ablamla da beraber izleyebiliriz. Ya da Ahmet'le falan. Evet. Sakinleşici şeyler değil miydi ya bunlar? İsmini unuttum. Ne yapıyorsun oğlum? Gelsin çıkıyor. Korkuyorum bir yandan da. Şöyle su şöyle geliyor ya. Onu da yemez.
Zekai, gelsene senden şurada biraz konuşalım. Hem cins hem cinse.
Ya. Bunu yiyebilirsin.
Ben okulu çok severim. Ama o beni hiç sevmiyor. Telefonumu ona verdim, ödemeli bile dönmedi.
Oyuncakmış. Gerçek muz sandım ya. Bak şöyle. Hani ekmek olur ya. Suyuna yiyorsun ya. Öyle bir ses geliyor. Bu ne? Ha. Arkadaşlar Kulunatik sayesinde içindeki şeyleri görebiliyoruz. Şurada ben kendimi büyüteyim. Neden küçüğüm ben? Hı. Arkadaşlar bu kanalı bazı kişiler izliyor. Emirhanizade şeyler. Arkadaşlar bu arada bunları sakın denemeyin. Bunları bak yiyebilir. Sağlıklı şey bunlar. Ama şöyle şapur şupur şeyleri yiyorlar. Bu neymiş? Ha, o diyor. Arkadaşlar hamburgeri neyli seviyorsunuz? Ben köfteli seviyorum. Sadece köfte. Bunları yiyebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama ağzını şıpırdatma. Böyle yapıyor.
Ona göre. Morfin de verelim mi arabaya? Öyle canı kurcalamasın. Yok o değil de.
Oha.
Cihazı var, onu da takıverin.
Adam kocaman şey yuttu ya.
Benden zarf istemeyecekleri yolları kovalayacağım. Ya da bak şöyle yapalım oğlum. Boş zarfların içine şarbon koyalım lan.
Gel pizzamız.
Neyse hadi hayırlı işler.
Hem köfteli hem de pizza.
Tamam mı?
Köfteli pizza.
Bu dönemde eşlere büyük iş düşüyor.
Arkadaşlar buradaki benim elim ha. Benim. Dip dip dip. Şöyle kıtlatıyorum bazen.
Ne yapıyorsun lan Yavuz damat? Yemek mi hazırlanıyor?
Şey nerede ya? Ben şey o saksı vardı ya arkadaşlar. Ben onun ismini Talha koyacağım. Talha nerede acaba? Şeydeki saksı. Oradaki Talha değil. Ay kamera düştü. Oğlum az önce şey Oscar çöllerdeki bir tane şey vardı ya, tilki. Şöyle ekmeği şey yapıyordu hani. Ha bitmemiş.
Hangi seviyede olursan ol, doping hafızayla adım adım
İlerlettim. Ha. Aa. Sushi mi o? Aynen. Sushi'nin daha ne olduğunu hiç bilmiyorum. Konuşamadım da. Arkadaşlar böyle yemekleri yiyin. Ama sakın peçete, hamurdur, odur, şudur. Sakın yemeyin. Ay. Bugünlerde hasta olmaya başladım. Hasta. Hasta dedim ya. Hasta. Havuç yersen. Havuç yersen. Bak. Havuç yersen ben. Bir de bunların hepsini gömüyormuş.
Nasıl yeni açtı? Ya burada pilav sesi geliyor ha. Hani pilavla yoğurdu karıştırırsın da şapır şapır olur ya, onun gibi ses geliyor. Arkadaşlar bazı YouTuber'lar çekti bunu zaten. Az çok biliyorum. Arkadaşlar bu arada eğer ki ben bir büyüyüp koltuğum falan olursa Emirhan CTN'ye katılacağım. Sizlerle de video çekeceğim. Emirhan CTN'den izin alıp video çekerim arkadaşlar, biraz daha büyüyüp. Arkadaşlar katılmak için güzel bir koltuğunuz, bilgisayar masanız, yani bilgisayarınız olması lazımmış. Ve Brawl Stars diyorum ya, Minecraft hesabınız olması lazımmış. Para falan yok galiba, öyle diye hatırlıyorum. Ay.
Ve yayın aç.
Ben yani.
Ve yayın açıldı mı? E? Hadi. Aha, vallahi açıldı. Evet.
Yanlış aç. Şunu izleyelim, dur bakalım. Neyse arkadaşlar şöyle bir izleyelim hemen. Kapatacağım sandınız kesin. Arkadaşlar burada diyor sakın bunları denemeyin. Ha çıktı. Şey nerede, yokmuş. Ne var onun içinde? O ne? Arkadaşlar bunlara ne olduğunu yorumlara yazın. Sayımızı bilir. Yani sayımızı bilelim diyorum ya. Bir tane YouTuber'cı vardı ya, ona taktım.
Aile bireylerim. Ne duydum biliyorsunuz mu? Şüküfe abla kayıpmış. Kaçırılmış bir yerden. Ne diyorsun ya? Allah Allah. Yemekler ekmeklerini gönderdik sana kaç kere.
Kim kaçırmış ya?
Bence var ya, Kesin abim kaçırdı. Helal olsun abime. Yari için risk alan adam bizdendir. Ben sana kaç defa risk alıp alıp eve gelme demedim mi? Olmam diyesice. Ay abim birini mi
Ne yapacağını ben biliyorum.
Ulvi'yi kaçırmış. Ulvi tamirhaneden almış kaçırmış maça götürmüş.
Şöyle.
Handball maçına. Orada elle oynuyorlar ya. Ya penaltı zannetmişler, hatta küçük bir arbede de yaşanmış.
Aa, şeyini de ben yapıyorum.
Ama servisini ben yapacağım. Benim kaslarım
Bakın arkadaşlar, mahalle sakinleri.
Nimet ne oynuyor, tövbe tövbe. Nimet ne onu da belli değil.
Babacığım ben seferber oldum. Ben
O ne? Zeytine benziyor içindeki şey.
Evet. Şüküfe Hanım en son nerede görüldü?
Memur Bey. Memur Bey bakın. En son Cevahir Pirinççi Şüküfe Hanım'ın dükkanının önünde seni kaçırırım diye tehdit ederken görüldü. Bilmiyorum kim kaçırmış olabilir acaba? Ya sevgili ofisçi, ben dün o trende öylesine açtım. Böyle damar damar üzerine bindiydi, anlatabiliyor muyum? Yoksa ben bu kuyu Bilal'i her gün tehdit ederim. Ama bir gün kendisini kamçıladığım görülmemiş.
Niye tartışıyorsunuz kızla?
Efendim çünkü kız benimle sözlü. Bu sefil bizim müziği kadar sözsüz. Sevgili ofisçi, bana inanmıyorsanız
Harbiden iğrençsin ya.
Şüküfe'nin dükkanına Onun dışında hep serbest dolaşır.
Ay.
Polis yetersiz. Ya hapse gidersin emme gider ya. Her türlü zorla bile var. Biz anaya baba git. Allah Allah ya, siz buna
Çıldıracağım.
Bunun kafa biraz
Bakın bir şey görürseniz duyarsanız hemen bize haber verin.
Kulunatin hurla şey. Bir dakika. Kulunatin horlama sesi. Bir dakika. Ne yapacak? Ha. Anladım. Kulunatin horlama sesi ve benim sesim. Şimdi benimki. Şöyle uyuyor. Böyle mi arkadaşlar harbiden? Neredeyse. Arkadaşlar ben erken kalktım bugün. Çok erken. Herkes uyanmadan. O neydi lan? Sesi duydunuz mu? Bak. Aa diye ses geliyor.
Zekai çok ayıp ettin ha. Burada 132 parçacık
Evet.
Oğlum hacına mıyım lan ben?
Videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bayağı uzun oldu video. Yani daha yeni başladık. Video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan soldan daha çıkmadı ama neyse, değer YouTuber'ları benzedim artık. Neyse, bir şey demiyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Niye arkadaşlar? Niye?